Sırada Enis Özaydın var. Hoş geldiniz efendim. Buyurun. İyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın efendim, ben de iyiyim. Tanıyalım sizi.
Ben Kara Harp Okulu'nu bitirdim. Binbaşılıktan emekli oldum. Sonra ticaretle uğraştım.
Erken emekli olmuşsunuz.
Öyle icap etti. Öyle olmasını arzu etti.
Şu anda ticaretle mi uğraşıyorsunuz?
Hayır, ticarette bıraktım. Şu an emekliyim.
Peki efendim. Yarışmaya katılmaktaki maksat?
Bir ilkleri yaşamak istedim. İlk defa makyaj oldum. İlk defa seyircilikten seyredilmeye geçtim. Ee, ilk defa sevgim, saygı duyduğum biriyle beraber oldum.
Aman estağfurullah, eksik olmayın.
Buna benzer bir sürü, şimdi hatırlayamadım heyecandan, bazı ilkler var. Güzeldi, bir daha iyi bir deneme.
Kamera da belki ilk defa mı böyle stüdyoda bir kameranın karşısında durmak da mı ilk defa?
Kamera da ilk zaten.
Evet. Kiminle geldiniz?
İki kızımla geldim.
Hoş geldiniz diyelim kızlarınıza. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba Kenan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizi sormalı.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Tanıyalım lütfen.
Ee, ismim Özgü Özaydın. İstanbul'da yaşıyorum. Butik pasta tasarımı ve üretimi yapıyorum. on iki yaşında bir kızım var.
Allah bağışlasın. Peki babanızın en karakteristik tipik özelliği nedir?
Enis'in manası e, dost canlısı demektir. Yani dostuna değer veren demektir. Babam da bunun hakkını veren bir insan.
Peki efendim. Size merhaba diyelim, siz de hoş geldiniz.
Merhabalar. Ben ona bol şans diliyorum. Her yerde olduğu gibi burada da şansa ihtiyacı var muhakkak.
Peki, yarışmaya başlıyoruz o zaman.
Teşekkür ederim.
Şartları biliyorsunuz değil mi efendim?
Öğrendik.
İlk sorumuz geliyor. Hangisinde oluşan küf bir renge adını vermiştir? A. Vişne, B. Ceviz, C. Limon, D. Kavun.
Limon son kararım.
İkinci soru. Halk arasında atın hangisine göre kişnediği söylenir? A. Dizginine, B. Nalına, C. Sahibine, D. Seyisine.
C sahibine son karar.
Evet, ilk etabı geçtiniz. Bin lira kazandınız efendim. Üçüncü soruyla devam ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Eski kuşaklar flört etmek istedikleri insanlara yaptıkları teklifi hangi kelimeyle ifade ederler? A. Konuşma. B. Yürüme. C. Gezme. D. Bakışma.
A. Konuşma son kararım. Şanslıyız biz. Gençler bu konuda şanssız bu soruda.
Yani ama yeni gençler herhalde böyle yapmıyorlardır.
Şimdi parmaklar çalışıyor. Eskiden gözler çalışırdı.
Evet, konuşma teklif etmekti değil mi? Kıza konuşma teklif ettin mi? Ya da edeceğim. Ne demekse o. Ama böyleydi yani bizim zamanımızda.
Evet, evet. Güzeldi ama ben çok onun deneyimi yaşadığıma seviniyorum.
Değil mi? Dördüncü soru. Almanya Büyükelçiliğinden telefon aldıysanız nereden aranıyorsunuzdur? A. İstanbul, B. Ankara, C. Münih, D. Köln.
B. Ankara son kararım.
Sesli soruyla devam ediyoruz ve dinliyoruz beşinci soruyu.
Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım.
Dinlediğiniz şarkıyı seslendiren şarkıcı kimdir? A. Özlem Tekin, B. Zuhal Olcay, C. Leman Sam, D. Candan Erçetin.
Fikrim var ama seyirciye sormak istiyorum.
Soruyorum seyircilerimize. Dinlediğiniz şarkıyı seslendiren şarkıcı kimdir? A. Özlem Tekin, B. Zuhal Olcay, C. Leman Sam, D. Candan Erçetin. Süre on saniye.
Bir yalnızlık şarkısı söyler sazım. Ben
Çok seyircilerimin hemen hemen hepsi Candan Erçetin demiş.
Ben de ondaydım da <laughs> bazen heyecanlanıp tuzağa yakalanıyorsunuz. Onun için şansımı kullanmak istedim. B. Candan Erçetin son kararım.
Ve altıncı sorudayız. Doktorlar her gün yirmi dakika güneşe çıkılmalı uyarısını hangisinin alınması için yaparlar? A. B vitamini, B. D vitamini, C. E vitamini, D. K vitamini.
Cevap veriyorum. B, D vitamini son kararım.
Baraj sorusuna geldik. İkinci baraj sorusuna Enis Özaydın on beş bin lira kazanacaksınız. Yanı sıra bir joker daha kazanacaksınız doğru cevabı verdiğiniz takdirde.
İnşallah.
Geliyor efendim soru. Bütün Oğullarım, Cadı Kazanı ve Satıcının Ölümü eserleri hangi oyun yazarına aittir? A. Molière, B. Arthur Miller, C. Bertolt Brecht, C. Samuel Beckett.
Ben burada telefon jokerimi kullanmak istiyorum.
Peki efendim. Telefondaki jokerleri tanıyoruz önce. Cumhur Erkaya, Çim Sayın ve Sema Çayhan'dan hangisini arıyoruz?
Cumhur Erkaya.
Arıyoruz efendim Cumhur Bey. Biraz daha hakkında malumat istiyoruz lütfen.
Kendisi makine mühendisi. Ee, şu anda emekli. Yarışmaya da katıldı daha önce. Benim için avantajlı olur diye düşündüm. O da iyi bir bilgi sahibi ama dördüncü soruda elendi.
Alo.
Efendim.
Cumhur Erkaya, nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim efendim. Sizler nasılsınız?
Eksik olmayın, tanışıyormuşuz ama
Evet efendim. Ben de yedi sekiz kadar evvel sizinle yarışma şerefine nail oldum.
estağfurullah, estağfurullah. Fotoğrafınıza baktım çıkarayım diye ama böyle burası çok heyecanlı biliyorsunuz, böyle bu koltuk. O yüzden pek çıkaramadım.
Biliyorum, biliyorum.
Kamil Enis Özaydın'la yarışıyoruz biliyorsunuz.
Önemli değil. Biliyorum efendim.
Bir sorusu olacak size. Siz de otuz saniye içinde doğru cevabı vereceksiniz inşallah. Kolay gelsin.
İnşallah dinliyorum. Mersi.
Buyurun.
Cumhur Bey, Bütün Oğullarım, Cadı Kazanı ve Satıcının Ölümü eserleri hangi oyun yazarına aittir? Molière, Arthur Miller, Bertolt Brecht, Samuel Beckett.
Ben Arthur Miller olarak hatırlıyorum ama emin değilim. Siz, size kalmış karar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, bol şanslar.
Ee, arkadaşıma güvenmek istiyorum. B. Arthur Miller son kararım.
Tebrik ederim. Evet. Bir jokeriniz duruyor. Kıymetli bir jokeriniz yarı yarıya. Jokeriniz yanı sıra bir joker daha var. Eklendi şimdi. Çift cevap jokeri. Ve yarışmaya devam ediyoruz. otuz bin lira ödülü var sekizinci sorunun ve ekranda. Ocak ayında hangi ülkede yaşanan bir olayda şiir mi daha üstündür, düz yazı mı tartışması cinayetle sonuçlanmıştır? A. İsveç, B. Fransa, C. Norveç, D. Rusya.
Hiç. Şimdi burada cinayet işlenmesi için İsveç uzak ihtimal geliyor.
Öyle bakacağınızı tahmin etmiştim ben.
Evet, Norveç de öyle.
Zaten hiç suç yokmuş Norveç'te duyduğuma göre.
Fransa çok kozmopolit insan barındırıyor. İhtimal olabilir. Rusya çağırıyor beni cevap olarak ama e, konuyla ilgili hiç yakın olmasına rağmen Ocak ayı bir fikrim yok. Ben burada yüzde elli joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki efendim. Çıkıyor iki yanlış cevap seçeneği.
Ben riske etmeyeceğim. Çift cevap hakkımı da kullanacağım.
Niye? Peki.
Yapabileceğim bir şey yok çünkü çok, evde rahat olamıyorum evdeki kadar.
Peki. Ha, İsveç önce elediğiniz bir şeydi. Peki efendim. Çift cevap joker hakkında kullanıyor yarışmacımız. Evet, otuz bin lirayı garantilediniz.
Evet. D. Rusya.
Son kararınız mı?
Son kararım. Ama İsveç de çıkabilir.
Bunu başta söyleseydiniz de şu iki jokeriniz duruyor olsaydı daha iyi olmaz mıydı Enis Özaydın?
E, e, iyi, çok iyi olurdu da. Çok iyi olurdu ama belki de bildiğim bir soru gelir şimdi de.
Değil mi de tam böyle siz siz yorum yaparken ben de yani birdenbire yani Dostoyevski'nin, Tolstoy'un ülkesi yani orada bu olur, olur yani.
Şanssa.
Pushkin yani ülkesi.
Evet.
Lermontov'un nasıl?
Ama bazen işte çok kontur sorular çıkıyor. Ee, çok seyrettiğim için.
Neyse doğru cevap verdiniz ama iki jokerle iki jokere mal oldu.
Oldu zaten, geçti artık.
Dokuzuncu soru.
Ama e, benden yana düşünmeniz mutlu etti beni. Sağ olun.
Estağfurullah. Geliyor efendim. altmış bin lira.
Belki bildiğim soru çıkar.
İnşallah. altmış bin lira dokuzuncu soru. Arkeolog William König'in Bağdat'ta ortaya çıkardığı yaklaşık iki bin yıllık nesne ne olarak bilinir? Wilhelm König. A. Pil, B. Ampul, C. Dürbün, D. Vantilatör.
Valla bununla ilgili bilgim yok ama e, Mısır deseydi herhangi biri olabilirdi de e, Bağdat pek o kadar çağrışım yapmıyor bunlar için. Bir fikrim var ama riske etmek istemiyorum.
Eminsiniz.
Eminim.
Son kararınız mı efendim?
Son kararım.
Nedir o fikriniz?
Burada en mantıklı olan dürbün.
Dürbün demiş olsaydınız.
Filmiş.
İyi ki dememişsiniz. otuz bin lirayla uğurluyoruz sizi. Çok memnun oldum efendim sizi tanıdığım için.
Çok teşekkür ederim. Çok büyük zevkti.
Buyurun.
Mutlu oldum tanımaktan sizi.
Ben de, ben de.
Sağ olun.
Buyurun efendim. Kim milyoner olmak ister? Dünyanın en çok seyredilen, en çok kazandıran bilgi, kültür yarışması burada sona erdi değerli seyirciler. Bir sonraki programda yeniden buluşmak, görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Son kararlarınız hep mutluluk versin size efendim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.